Merhaba kardeşlerim, Kral Makara'yla hayırlı akşamlar dilerim. Bugün bahsedeceğimiz konu sözleşmeli erlerin eğitime gittikleri zaman hangi eğitimleri göreceklerine dair bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Yani eğitime gittiğiniz zaman hangi eğitim dalları sizlerle birlikte karşılaşacak? Bu dalları ve bu eğitim birliklerindeki hangi eğitimleri göreceğinize dair bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Bunlar hakkında sorular gelmişti. Bugün de bu soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Eğitimde hangi eğitimleri göreceksiniz? Birincisi, eğitim programı çerçevesinde tekmil alma, bölük tören geçişi, temel beden eğitimi, güç manya parkurundan geçiş, arazi şartlarında ilerleme düzeni, temasta harekat, motorlu kolda pusuya karşı eğitim, el bombası eğitimi, mayın eğitimi. Arkadaşlar bu eğitimleri orada göreceksiniz, sırasıyla göreceksiniz. Artık eskisi gibi basit eğitimler olmayacak. Orada sizlere el bombası eğitiminden, mayın eğitiminden, güç manya parkurlarından, arazi şartlarında gece eğitimleri, bunlar hakkında sizlere tam tesisatlı eğitimler verilecek. Arkadaşlar bu eğitimleri orada göreceksiniz. Tekmil alma, bölük tören geçişi, güç manya parkurlarından geçiş, arazi şartlarında gece eğitimleri, el bombası eğitimleri, ondan sonra mayın eğitimleri. Arkadaşlar bu eğitimler sizlere orada gösterecekler. Çünkü artık eskisi gibi basit bir eğitim olmayacak. 10-15 haftalık bir eğitimden bahsediyoruz. Gecesi ayrı olacak, gündüzü ayrı olacak. Çünkü eskiden bu kadar detaylı bir eğitim görülmüyordu ve artık son zamanlarda yeni sistemler gelişti, yeni kanunlar çıkmaya başladı. Bunun için yeni kanunlar çıktığı zaman yeni eğitimler çıkıyor. Hani sistem her zaman değişiyor arkadaşlar. Bence bu eğitimler gerçekten muazzam bir eğitim arkadaşlar. Oraya gittiğiniz zaman hani bir gün, iki gün, üç gün zorlanacaksınız. Bir haftadan sonra da kolaylık sağlayacak sizlere. Bedeniniz ve vücudunuz spora karşı yatkın olacak arkadaşlar. Sizlere A'dan Z'ye kadar tüm eğitimleri gösterecekler. Yani kimin eline geçebilir ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eğitimleri? El bombasından, mayın eğitiminden, arazi şartlarından, yani tatbikatlar olacak, savaş tatbikatları olacak. Bunları arkadaşlar biz bugün sizlere söyledik. Sizlerin de bilgisi olsun. Çünkü oraya gittiğiniz zaman gerçekten bu eğitimlerle karşılaşacaksınız. Bu eğitimler sizleri bekleyecek arkadaşlar. Yani bu eğitimler çok güzel bir eğitim olacak. Beni bu sürece kadar dinlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Umarım beni zevkle izlemişsinizdir. Ben bunları keyifle anlattım gerçekten arkadaşlar.
3-3,5 ay boyunca eğitimlerini sürecek. Bence biraz sabredin arkadaşlar. Hani ben son zamanlarda bakıyorum, eğitime gidiyorlar. Eğitimin ikinci, üçüncü gününde bırakıyorlar ve ondan sonra da ne oluyor? Diğer arkadaşların hakkına girmiş gibi oluyorsunuz. Onun için arkadaşlar biz burada oraya gittiğiniz zaman hangi eğitimleri alacaksınız? Zorlu şartları anlatıyoruz, kolaylıkları anlatıyoruz. Gittiğiniz zaman kafanız rahat mı eder, etmez mi artık bunlar sizlerin kararı arkadaşlar. Gerçekten içinizde bir vatan, millet sevgisi varsa hiçbir eğitim size karşı zor olmaz arkadaşlar. Kimse anasının karnından bilerek doğmuyor arkadaşlar. Ben bu kadar anlattım arkadaşlar. Siz o kadar anlayın. Beni bu sürece kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız bana en güzel desteği vermiş olursunuz. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur arkadaşlar. Like atıp özellikle like atarsanız arkadaşlar bu arada çok sevinirim. Kanalımıza da abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar dilerim.